Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kanaryalarımıza mamayı hazırlayacağız. Bayağı güzel bir mama olacak. Tek tek ne yaptığımı, ne ettiğimi, her şeyimi tarif edeceğim size. Öncelikle tabii böyle bir kaba ihtiyacımız var. Bütün karışımı bunun içinde hazırlayacağız. Sabahtan hazırladığım yumurtalarım var. 2 tane yumurta var. Yumurtalı mama yapacağız. Gerçi burada hazır mamamız da var. Az bir miktar bundan da koyacağım zaten. King marka mama kullanıyoruz biz. Sadece bu mamadan verdiğim zaman da oluyor ama yumurtalı el yapımı mama yapmak daha faydalı her zaman için. Taze taze az bir miktar hazır mama koyacağız üzerine. Asıl mamamız kendi el yapımı mamamız olacak. Malzemeler hepsi burada görünüyor. Hepsini tek tek koyarken anlatacağım size. Önce şöyle kabın altına birazcık irmik dökeceğim. İrmiğin faydası hem yumurtanın uzun süre dayanmasını sağlayacak, bozulmaması için bir müddet zaman verecek bize. Hem de kuşlar için faydalı bir besin irmikte. Kuşlarımız da yiyecek bu irmiği. Şöyle az bir miktar hani kabın altına döktüm sadece. Yumurtayı şimdi rendeleyeceğim için alt tarafı yapışmasın diye. Şöyle bir aparat var. Yumurtayı bununla rendeliyorum ben. Bunu nerede bulursunuz tam olarak bilmiyorum açıkçası. Ben kanarya yarışmalara gittiğimde oradan alıyorum ama sanki büyük marketlerde falan satılabilir. Asıl amacı ceviz, fındık, peynir öğütme makinesi ama biz bunu yumurta ve bebe bisküvisi için kullanıyoruz. Aletin kendinde şöyle bir şey. Şimdi göreceksiniz nasıl kullandığımı. Yumurtayı bunun içine koyunca bu şekilde rendeliyorum. Çok kolaylık oluyor. Şimdi tabii yumurta biraz yapışkan bir madde gibi bir şey olduğu için bebe bisküvisi de koyuyorum. Bir yumurtaya 3 bebe bisküvisi oranını kullanıyorum ben hep. Hem her yumurtadan sonra şöyle bir şey yapınca da makinenin içinde kalan yumurtalar da gitmiş oluyor. İki işi birden görüyoruz. Şimdi ben de sayı olarak fazla olduğu için 2 yumurta ve aynı oranda diğer malzemelerden kullanıyorum. Artık kendi kuşlar sayınıza göre. Tabii evde 3-5 tane kuş besliyorsanız bunun çok çok daha azını yapacaksınız. Yani ne olur yarım yumurta, bir tane iki tane bebe bisküvisi olabilir bu oran. Onu artık kendinize göre ayarlayacaksınız.
Yine aynı şekilde 3 tane bebe bisküvisi alacağım. Bebe bisküvileri de çok güzeldir. Bazen kendinize yersiniz. Bebe bisküvisinin içine de zaten şurada yazdığı gibi bebekler için faydalı olan probiyotikler, vitaminler, 12 tane vitamin artı 7 tane demir C vitamini. Yani nasıl bebekler için faydalıysa aynı şekilde kuşlarımız için de faydalı bunlar. Bu yüzden bebe bisküvisini her zaman kullanırım. Evet, rendeleme işlemimiz bitti. Şöyle bıçak yardımıyla da sağda solda kalan ufak tefek parçaları gene kabın içine attırmış oluyorum. Aynı şekilde burada da bir temizliği veriyorum. Üzerinde kalan ufak tefek parçaları içine atmış oluyorum. Kısmen bir karışım hazır. Tabii ne oluyor? Yumurtalar kısmen büyük büyük kalıyor. Onları da şöyle bıçakla kısmen daha küçük parçalara ayırmaya çalışıyorum. Küçük kalan, büyük kalan parçaları. Ya açıkçası büyük kalsa da bir şey değil. Kuşlar bunu her türlü yiyor da. Benimkisi kendimce bir şey yani sadece. Evet. İrmik ve yumurta karışımı kısmen tamam. Sadece çok az biraz daha irmik geçeceğim üzerine. Az önce sadece altı için dökmüştüm. Biraz daha irmik dökmüş oldum. Ve irmikten tam anlamıyla faydalanmaları için yeterli bir oran bu şekilde. Gördüğünüz gibi irmik ve yumurta da tamam. Şimdi buna az bir miktarda peynir altı suyu tozu. Gerçekten çok faydalı bir şey. Duyduğum kadarıyla sporcular falan da kullanıyormuş bunu. Burada da zaten diyor mamayla birlikte başka şeyler, vitaminler falan gibi şeyler kullanmayın diyor. Çünkü gerçekten çok ağır geliyor kuşlara. Onun için bunu verdiğiniz zaman başka herhangi bir şekilde vitamin falan vermeyin. Ve her şeyde olduğu gibi kuşta da balıkta da ben azı kara çoğu zarar mantığını kullanıyorum. Bunun tam birebir bir ölçüsü yok. Dediğim gibi az bir miktarda koyacağım.
Az da ne kadar az olduğunu göstereyim size. Yani benim yapacağım mamaya bu kadarı yeter. Şöyle bir döküyorum bunu da. Bunu da bir karıştırıyorum. Böyle şu anda siz tabii duymuyorsunuz ama bir peynir kokusu var. Çünkü peynir altı suyu bu. Kuşlar için ki insanlar için de çok faydalı bir şey. Şöyle ben kaşığımı da getireyim. Kaşıkla karıştırma işlemi daha kolay tabii ki. Evet, peynir altı tozumuzu da ekledik. Peynir altı suyu tozunu. Onu da karıştırdık. Bununla işlemimiz bitti. Bunu kapatalım. Şimdi gene dediğim gibi bir miktar hazır mamamızdan ekleyeceğim. Bu bir miktar ne kadar olacak? Zaten peynir altı tozu biraz burada kaldığı için aynı şekilde devam ediyorum. 1, 2, 3, 4, 5 ölçekte hazır mama ekledim. Hazır mamanın da tabii ki kendince faydaları var. Dediğim gibi zaman zaman sadece hazır mama verdiğim zamanlar da oluyor ama fırsatım oldukça bu şekilde kendi taze yumurtayla, irmikle, bebe bisküvisiyle mama yapmaya çalışıyorum. Aslında çok eskiden sadece hazır mama daha bilmezken, piyasada yokken sadece böyle mama yapıyordum. Tabii kolayı geldikçe insan kolayını tercih ediyor. Ama her zaman taze olanı, hazır, yeni yapılanı daha çok faydalıdır kuşlarımız için. Son bir şey daha katacağız. O da mamanın dışında ek bir takviye. Eş sezonu yaklaştığı için kuşlarımıza nijer takviyesi yapacağız mamanın içine. Bu da aynı şekilde azı kara çoğu zarar mantığıyla sadece 2 ölçek atacağım bunlardan. Bu ölçen de bildiğiniz suluğunun altı. Ölçek olarak bunları kullanıyorum. Siz de kendinize bir ölçek yaparaktan kullanırsınız. Bütün Malzemeler hazır. İyice karıştırdıktan sonra kaplara koyarak kuşlarımıza vereceğiz. Gerçekten güzel bir mama oluyor böyle. İnsanın kendisi bile yiyesi geliyor. Zaten insanın yiyeceği dışında hiçbir şey yok. Sadece nicel koymasaydık insan bile yerdi. Yumurta, bebe bisküvisi, irmik, mama. Ha, belki hazır mama da konmadan gayet güzel bir besin oluyor. Hepsi insanların yediği şeyler zaten. Biz ne yiyorsak kuşlarımız da onlardan yiyor. Elimizden geldiğince kuşlara iyi bakmaya çalışıyoruz. İyice karıştırdık. Şimdi karıştırdıktan sonra kaplara koymaya başlayacağız. Ben kaplara doldurayım. Sonra videoya devam edelim. Evet arkadaşlar, mamalıkları, mamalarımızı doldurduk. Böyle gördüğünüz gibi azar azar koydum. Çünkü içinde yumurta olduğu için yumurtanın bozulma süresi çok kısa. 20 koyduk ama kısmen uzattık o süreyi. Ya kuşlarımızın bu mamayı şu anda ben sabahtan yapıyorum. Akşama önünde kalmayacak şekilde azar azar koyduk. Hem bir an evvel bitirsin. Şu büyük kaplarda karışık kalabalık olan yerlere vereceğim için biraz daha fazla var. Ama diğerlerinde azar azar akşama kadar bitirebileceği şekilde mamalar var. Şimdi zaten koyduğumuz zaman göreceksiniz. Hızla yemeye başlayacak kuşlarımız. Çok seviyorlar bunu. Bu kadar miktarını akşama kadar bitirirler. Yani size tavsiyem dediğim gibi çok çok bu mamalığı dolduracak şekilde mama koymayın kuşların önüne. Bu mevsimde şu anda eşe atmadığımız için eşe attığınız zaman yavru olan kuşlara ağzına kadar doldurarak verebilirsiniz. Çünkü onlar direkt yiyip yavrulara götürdükleri için bu dolusu bir gün içinde yetmeyebilir bile. Günde 2 defa yapmanız ihtiyacı olabilir. Yavru büyüdükçe daha çok yiyorlar zaten. Şimdi kafeslerimize koymaya başlayalım mamalıkları. Evet arkadaşlar, şimdi mamalıkları koyacağız. Göreceksiniz siz de hemen yemeye başlayacaklar.
Gördüğünüz gibi hemen mamaların başına gittiler. Ve mamaları yemeye başladılar. Çünkü mamayı olsun, karışık tohumlar olsun çok seviyorlar. Hem onlar için faydalı bir şey zaten. Hem de lezzetli bir şey olduğu için hemen yemeye başlıyorlar. Şimdi ben bütün kafeslere tek tek koymaya başlayacağım. Hepsi de afiyetle yemeye başlayacaklar. Bugün de mama yapımını, kendimce mama yapımını sizlere tarif etmeye çalıştım. Her zaman söylediğim gibi bunlar kesin illa böyle olacak diye kurallar değiller. Herkesin, her yiğidin yoğurt yiyişi farklıdır. Farklı farklı yöntemler kullanırlar. Benim yöntemim bu şekilde. Sizlere de bunları tarif etmeye çalışıyorum. Göstermeye çalışıyorum. Bugünlük de videomuz bu şekilde olsun. Kendi yaptığım mama tarifini sizlere göstermiş oldum. İlerleyen günlerde dediğim gibi kanaryayla ilgili daha çok video çekeceğim zaten. Akvaryumla ilgili her gün geliyor zaten. Takip ettikçe kanalımı hiçbir şey kaçırmamış olursunuz. Hobihanem kanalına da aşağıdaki abone ol butonuna tıklayarak da abone olabilirsiniz ve yanındaki kırmızı zili aktif hale getirerek de eklediğim her videodan anında haberdar olabilirsiniz. Her gün saat 10'da en az bir video ekliyorum. Böyle faydalı videolar veya günlük normal değişik şeyler gördükçe onları da çekip ekliyorum. Umarım beğeniyorsunuzdur videolarımı. Bugünlük de benden bu kadar. Sonraki videolarda görüşmek üzere. İyi hobiler, iyi seyirler.